Aleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eski buğday ütmelerinden bir ütme yapacağız. Nohut ütmesi diye bilirdik. Şimdi de herkes unuttu. Tekrar bir buğday ütmesi yapacağız ve ateşimizi yakıyoruz. Ateş yanacak. Bunu böyle buğday ütmesini yapacağız arkadaşlar. Eskiden bunu bol bol şifa bu şifa. Ay maşallah. Evet, olay bu arkadaşlar. Şimdi bitti. Tamam. Ben şimdi tahtayı alıyoruz. Şöyle atıyoruz. Heh, şöyle. Evet. Getir buraya bak. Ütmelerimiz böyle artık. Bunu böyle yapacağız. Gördüğün gibi elimize şöyle alacağız. Bak şöyle göster. Bak şöyle yapacağız. Bu buğday ütmesi arkadaşlar. En kıymetli, en leziz iş buğday. Ondan sonra bunu böyle bu şekilde işte al sana, gördüğünüz gibi bunu afiyetle bak şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bana bak bunu böyle. Ondan sonra of, anam ben süper. Bunu iki tane daha alıyorsunuz arkadaşlar. Bak böyle elimizde bak. Bunu koyuyor ah be. Eskiden bunu herkes yapardı. Ahırda bu kadar etmez. Şimdi unuttu millet. En kıymetli yiyecek. Bak arkadaşlar şimdi bunu böyle of be. Elinle şöyle yapıyorsun. Bak. Şöyle yapıyor. Bak şunun güzelliğine bak. Ondan sonra bunu böyle bak bak arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.